Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok cıvıl cıvıl renkli bir model anlatımı yapacağım. Modelimin yapılışına geçmeden önce kısa bir hatırlatma olarak kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Dilerseniz şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Hemen şöyle ilk zürafama düğüm atarak başlayalım. Aralarda fil dişi uygulayacağım arkadaşlar. Bu şekilde. 1 2 3 4 5 6 tane buraya zürafa yaptım. Dördüncü zürafamın içine geri dönüyorum. Şimdi eksiltme yapacağım. Bu sıramda 3 zürafa olacak. 1 2 3. Tekrar baş alıyorum. Şimdi iki zürafa yapacağım. 1 2. Bu şekilde baştaki zürafama geri dönüyorum.
Buraya yaprak yapacağım şimdi. Bir pırpır yaptım bakın. Geri dönüyorum. Tepesine. Bu şekilde aşağı geri indim. Tekrar çıkıyorum. Buraya 4 düğümlü bir yaprak yapacağım. 2 düğüm oldu. Tekrar çıktım. Sinek kanadı yaprak yapıyoruz buraya. Şimdi dördüncüye çıkıyorum. Bakın yaprağım hazır. Bu şekilde. Şimdi diğer gözümü atlıyorum. Burada bir zürafa oluşturarak atlayacağım şu şekilde. Bakın. Şimdi buraya da bir yaprak yapacağım. Bir pırpır yaptım. İçine geri döndüm. Tekrar aşağı indim. Birinci düğümüm hazır. 3 düğüm daha yapacağım. Dördüncü düğümü de yaptım. Tekrar yuvama döndüm. Bakın iki yaprağım hazır. Şimdi burada şu şekilde gözlemelerime batarak aşağı doğru iniyorum.
Arada yine 3 tane zürafa bırakıp arada fil dişi yaparak devam ediyorum. Yeşil kısmımız bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben modelimi göstereceğim. Pembe ipimi taktım, geldim. Şöyle ortada bir tane zürafa bırakmıştık. Hemen o zürafamın içine düğümümü atıyorum. Şu şekilde. Buraya bir tane gözleme yapıyorum. Şu şekilde. Hemen şu alt ucumu temizleyeyim. Gözlememin içine geri dönüyorum. 3 tane pırpır yapacağım. Küçük şekilde 1, 2, 3. Bakın. Baş aldım. Sondaki pırpırımı alıp buraya bir köprü oluşturuyorum. Bakın şu şekilde. Tekrar başa dönüyorum. Köprümün içine dönüyorum. Şu şekilde köprümü iki kat aynı hizada ayarlıyorum. Buraya tekli sinek kanatları yapacağız. Bir pırpır yaptım. İçine geri dönüyorum. Tepesine çıktım. Hemen yuvama iniyorum.
Bir pırpır yaptım. Tepesine geri çıkıyorum. Yuvama iniyorum. Bu şekilde buraya 5 tane tekli sinek kanadı yapacağız. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım ve son olarak 5. İpimi buradan keseceğim. Diğerini de ben farklı renkle tamamlıyorum ve sarı ipimi takıyorum, geliyorum. Evet, ben diğerini de tamamladım, geldim arkadaşlar. Bakın böyle bile çok sade, çok çıtı pıtı, çok zarif oldu. Şimdi ortasına sarı pırpırlarımı yapacağım. Dileyen yapmaya da bilir. Böyle de çok kibar, gösterişli oldu. Hemen şöyle ortasının pırpırını da göstermek istiyorum. Ortada bir tane zürafamızı, pırpırımızı yakınlaştırayım. Şöyle ortada bir tane pırpırımızı boş bırakmıştık. Hemen oraya bu şekilde düğümümü atıyorum. Şöyle kıvırıyorum. Düğümümü attım buraya. Hemen 3 tane buraya pırpır yapacağım. Ortadaki pırpırımıza şöyle 1, 2 ve 3. Hemen kesiyorum. Hemen çiçeğimi düzeltiyorum. Ve bu şekilde size gösteriyorum arkadaşlar.
Ben diğerini de yapayım, geleyim hemen. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz, modelimi beğendiyseniz bir like atmayı ve bir yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.